Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rıdvan Kevrek ekibinden birkaç kişi burada. Yani diğer arkadaşların yanına da fırsat buldukça bu tarz videoları çekmek için gideceğim. Ama Rıdvan Kevrek ekibinin oyuncularına birkaç soru yöneteceğim. Öncelikle Murat'tan başlıyoruz. Aynı sorular olacak ama bir düşünme payı sende yok.
Replik, replik, replik ver. Replik ver.
<laughs> En sevdiğin 3 YouTuber.
Murat abi GF.
Hülya Mizgin.
<laughs> Yok lan o değil.
<laughs>
Tolunay Ören.
Tamam.
Bir tanesi normal yok.
Bu saydıkların oyun videoları çeken arkadaşlar.
Aynen. Bir de Mendemur Lemur mu ne?
Ha, o da güzel. Ben de severim onu.
Üçü de birbirinden.
Evet.
<laughs>
Hemen sola doğru dönelim. Mehmet Emin var. Mehmet Emin, 3 tane sevdiğin YouTuber.
Hülya Mizgin.
<laughs>
Başka?
Lan o TikToker.
Olsun, YouTube'a da video giriyor.
YouTube'da da.
<laughs>
YouTube'da da söylüyorum.
Başka kim var? Rıdvan Kevrek. Bir de sen Harun Kevrek.
Bak.
Teşekkür. Evet Rıdvan, senin kim? 3 tane YouTuber.
Abi benim son bir ayda inanılmaz bir çıkış yaptı Alper Rende.
Aynen.
Aynen.
İzleyin. Yani başta şey dersiniz, hadi lan o olur mu dersiniz. O müthiş bir çıkış yaptı.
Aynen.
2 Ruhi Çenet. 3 olarak da röportaj adam. Kendi arkadaşlarımız var, onları saymıyorum, hepsine selamlar.
Evet Tayza.
Abi Rıdvan
Bir Laysa.
Beni katma, benden hariç.
Rıdvan diğer Rıdvan ama sen değil.
Rıdvan abi mi?
<laughs> Az önce yok dedin ya.
Alper Rende.
Alper he, o bir.
Ha.
Onun gerçek ismi Rıdvan mı?
Alper Rende lan.
Yok la, Alper Rende.
He.
Rende'ymiş pardon. Bir o. İkincisi İzzet emmi.
Yok, ekip arkadaşlarından yok.
<laughs> Tamam, ekip arkadaşları söylemeyeceğiz. Şahin Gül işte, Şahin abi Gül.
Ha, ben arkadaşlarımı saymadım.
Seni söylemeyeyim değil mi?
Yok, ben de söyleme.
Aslında arkadaşları saymayalım ya, çevremiz yani.
Üçüncüsü de saymayalım.
He.
Üçüncüsü de abi
Murat Kevrek.
Çünkü Ferit abi de var.
yok.
Ferit abi de iyidir.
Aynen. Abi üçüncüsünü bilmiyorum ya vallahi. Onu da size bırakayım. Yorumlara bırakayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, kamera arkasında İrfan var. Hemen dönüyoruz, ona da soruyoruz. Ben biraz şey alayım.
Elektrik borcu anladın mı?
Evet, 3 tane sevdiğin YouTuber.
Şimdi 3 tane sevdiğim YouTuber. Şimdi YouTuber değil sayılmaz. Rayman var.
Ya eski YouTuber.
Yani eski YouTuber.
Evet.
Onun yanında bir
Keselim buraları.
Salih Reis'in dünyası.
çocuk vardı ya. Salih Reis'in Dünyası. Adı ne? Überküloz var ya, Berk. O da güzel videolar çekiyor.
He.
Üçüncü de Enes Batur diyelim ya, taplardan. Şu an bıraktılar ama.
Hemen kendime döneyim arkadaşlar. Benim favorim de Alper Rende 1.
Peki senin abi? He.
Yani son zamanlarda çektiği videolar çok güzel.
Aynen.
Mendebur Lemur, Murat'ın sevdiği arkadaş. O da güzel. Son olarak da Uras Benlioğlu.
Ben de oğlum.
Onu da seviyorum arkadaşlar. Güzel videoları var. YouTube'la aran nasıl? YouTube'da videolar izliyor musun?
YouTube'da izliyorum da neden keşfete düşürmüyorum onu çözemedim. Hep TikTok, TikTok, TikTok.
YouTube'da izlediğin, sevdiğin en iyi 3 YouTuber.
Vallahi Hangisi güzel böyle bakıyorum, emek varsa, emeğin karşılığını verenlere ciddiyelik varsa onları izliyorum yani. Peki.
Şöyle sorayım o zaman. Belki isimleri bilmiyorsundur abi yani hani aklında kalmıyordur.
Evet, bilmiyorum.
En sevdiğin video çeşitleri. Mesela YouTube'da neyi açıp izlersin?
Ya böyle Levent Kırca gibi şeyleri izlerim.
Ha gene skeçler izliyorsun.
Skeçleri izliyorum böyle. Oradan bir şeyler kapabilir miyim? Oyunculuğuna, mimiklerine bakıyorum yani. Ve ciddiyeliğine bakıyorum. Yani öyle rastgele doğaçlama gibi oynuyorlarsa bakmıyorum yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ettik Arif abi.